Hanımefendi bize doğru efendim.
Erdoğan şu anda oyunu kullanmak üzere. Sümeyye Erdoğan kabine girdi. Emine Erdoğan ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan görüntülerde oylarını kullandıklarına dair imzalarını atıyorlar. Ardındansa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimlerle ilgili bir değerlendirme yapması bekleniyor. Emine Erdoğan şu anda imzasını attı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yine aynı şekilde imzasını atacak. Ardından da belirttiğim gibi kısa bir değerlendirme bekleniyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan. Hayırlı olmasını seçimlerin temenni ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Sandık görevlileriyle ve orada bulunan çocuklarla selamlaşıyor ve evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir değerlendirme yapıyor.
Öncelikle ülkemiz, milletimiz için bu genel seçimlerin hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Gerçekten uzun, yoğun bir maraton gerçekleştirdi tüm siyasi partiler. Tabii Türkiye alışılmışın üstünde bir süreci yaşıyor. O da vaktinde erken seçim olmaksızın yapılan bu seçimlerle bir istikrar, güven işareti veriyor. Bu istikrar ve güvenin ülkemiz için çok büyük kazanımlara vesile olacağına inanıyorum. Ve gördüğüm kadarıyla da katılımın yüksek olduğu bir seçim yaşıyoruz. Değişik yerlerden, ülkemizden aldığım haberlerde de bu var. Bu da güçlü bir demokrasi için önemli bir işaret. Bu güçlü demokrasi bu akşam inşallah milletimizin iradesiyle tahakkuk etmesi geleceğe yönelik güvenimizi daha da artıracaktır. Ben milletimize teşekkür ediyorum. Herhangi bir sıkıntı olmadan bu işin atlatılması da inanıyorum ki yine demokrasinin istikrarı bakımından çok önemli olacak. Tüm Bu sandıklarda görev ifa eden arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yüksek Seçim Kurulu'nun değerli üyelerine teşekkür ediyorum. Ve milletçe aydınlık yarınları beraber kucaklayalım diyorum.
Efendim son olarak sonuçları burada mı takip edeceksiniz, Ankara'ya mı gideceksiniz?
Yok, İstanbul'dayım. İstanbul'dayım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Selamlaşarak 3266 numaralı sandıktan ayrılacak.